Değerli tüketiciler, Demirdöküm Neva kombide sıcak suyu açtığınız zaman eğer petekleriniz ısınıyorsa şuradaki görmüş olduğunuz üç yollu motor. Sıcak suyu açtığınız zaman çalışırken çekelim. üç yollu motorumuzun içindeki mil hareket eder. Yolu kapatır, kalorifere verir. Suyu açtığınız zaman kaloriferden çıkartır, devreye sokar. üç yollu motor parçamız budur. Bunda sıkıntı olduğu zaman sıcak su yüzde doksan alamazsınız değerli tüketiciler. Bunlardaki sıkıntı bu şekildir. Şu anki elimizdeki üç yollu motoru değiştirdik. üç yollu motorun kombideki görevi sadece sıcak suyu kaloriferi açtığınız zaman kaloriferi kapatır, sıcak suyu verir, sıcak suyu kapatır, kalorifere verir. üç yollu motorun görevi budur. Hani bazı tamirciler e, kendini bilmez, bu seyyar otobüs duraktakiler. İşte kombinizin emniyet ventili arızalı, yok genleşme tankı arızalı, fan motoru arızalı diyenleri evinizden direktmen terk edin, göndertirin değerli tüketiciler. Kapatabilirsin abi, sağ olasın.